Herkese merhaba. Bu videomda nasıl influencer olunur bu konu hakkında bilgiler vermek istiyorum. Bu konu aslında özellikle biz kızların çok fazla ilgisini çeken bir konu. Günümüzde herkes içerik üretmeye başladı ve herkes de ufak tefek gelir elde etmeye başladı. Bu durumda influencer olanlarla olmayanlar arasında ne gibi bir fark var ve neler yapmamız gerektiğini araştırdım, öğrendim. Sizinle de bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben influencer mıyım? Ben aslında uzun zamandır içerikler üretiyorum ama sadece makyaj ve güzellik alanında kalmıyorum. Farklı konulara da değindiğim için tam bir spesifik alandan ilerleyemiyorum. Bu nedenle de tam bir influencer'ım diyemem ama değilim de diyemem. Bu nedenle arada kaldığımı söyleyebilirim. Amacım en başta içerik üretmek olduğu için ben daha çok işin içerik üretme kısmındayım. Öncelikle ben ne yapıyorum? Size bundan çok kısa bir şekilde bahsedeyim. Ben dışarıda beğendiğim bir ürünü, yeni çıkan bir ürünü, genellikle de bu kozmetik ve bakım konusunda oluyor. Ben bunları alıyorum, deniyorum ve yorumlarımı videolarıma aktarıyorum. Beni izleyen takipçilerim de benim önerdiğim ürünler doğrultusunda o ürünü alıyor ya da almıyor. Beğeniyor ya da beğenmiyor. Bu durumda da bana aslında maddi olarak herhangi bir katkı sağlamıyor. Ben sadece bu işin bilgi alışverişi yapma kısmındayım. Bu işten para kazanan kişiler de aslında influencerlar oluyor. Ben bu işi birazcık şey gibi, ileride geleceğe yatırım olarak düşünüyorum. Bugün belki tanıttığım bir markadan bir para kazanamıyorum ama birkaç gün sonra, belki birkaç ay sonra belki de tanıttığım markanın ilgisini çekeceğim ve o marka bana işbirliği teklifinde bulunacak. İlk olarak influencer nedir? Size bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Sosyal medyada çok fazla karşımıza çıkan influencer kelimesi aslında etkileyici kelimesinden türüyor. Yani influencerlar aslında bir kitleyi etkilemeye çalışıyor. Bu kişiler sosyal medyada genellikle de markalarla işbirliği içerisinde hareket ediyorlar. Influencer olmak için sadece makyaj ve güzellik, kozmetik alanlarında çalışmak gerekmiyor. Aslında influencerların alanları çok geniş. Hem sağlık sektöründe, hem temizlik sektöründe, hem yeme içme, hatta gezi alanında bile influencerlık yapanlar var. Örneğin bir kişi genellikle seyahat vloglarına yer veriyorsa bu kişiye firmalar, oteller örnek olarak gelin bizim otelimizde 3 gün 5 gün konaklayın, karşılığında size konaklamanız ücretsiz olsun, hem otelimizin tanıtımını yapmış olursunuz hem de bir tatil yapmış olursunuz diye böyle bir anlaşma çerçevesinde de hareket edebilirler. Bu nedenle influencerların alanları çok geniş aslında. Herkesi influencer olarak tek bir kategoride toplamak doğru değil. Çünkü influencerların farklı türleri var aslında. Bu türler arasında en bilineni mega influencerlar. Bunların 1 milyon ve üzeri takipçileri var. Türkiye'de de çok fazla 1 milyon ve üzeri takipçi sayısına sahip olan kişiler var.
Bu kişiler daha çok ünlü olarak artık tanınan kişiler ve çok büyük kitlelere hitap ediyorlar. 100K ve 1 milyon arasındaki kişilere ise makro influencer deniyor. Bunlar da yine çok geniş bir kitleye hitap ediyorlar. Bunların da kendilerine sadık birçok izleyicisi bulunuyor. Mikro influencerlar ise aslında benim gibi olanlar. Bunlar da 10K ile 100.000K arasında takipçiye sahip olan kişiler. Bu kişilerin aslında takipçileri çok az olmasına rağmen etkiledikleri insan sayısı çok fazla oluyor. Birçok insan da benim gibi makro influencerlara daha fazla güveniyor. Özellikle markalar için makro influencerlar gerçekten oldukça değerli bir kategoride yer alıyor. Daha küçük olanlara ise nano influencer deniyor. Bunlar da 1K ile 10K arasında takipçi sayısına sahipler. Bu kişilerin her ne kadar takipçileri az gibi görünse de genellikle sadık kişilerden oluştuğu için oldukça değerli aslında takipçileri. Peki influencer olmak için ne olmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Bu işin bir okulu, bir eğitimi var mı? Öncelikle Türkiye'de aslında geçenlerde şöyle bir şey okumuştum. Artık influencer olmak için bir belge almak gerekiyordu. Ama günümüzde belgesi olmadan da influencer olarak çalışabilen birçok kişi var. Siz de eğer ki böyle bir alana karar verdiyseniz, artık siz de video çekmek, fotoğraf yüklemek ve bunlardan para kazanmak istiyorsanız ilk olarak kendinize bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Hedef derken aslında bu bir kitle. Şimdi ben genç olduğum için ve benim alanım daha çok gençleri ilgilendirdiği için aslında benim alanım 13 ila belki 40 yaş arasındaki kişiler. Benim hedefim bu insanları etkim altına almak. Ama benim annem babam böyle bir şey alsaydı ve bunlar 50 yaş ve üzeri olduğu için muhtemelen oluşturdukları konularda 50 yaş ve üzeri için uygun olacak konulardı. Şimdi annem eline alıp da bir makyaj vlogu çekseydi herhalde yaşlı olduğu için videolarını izlerdik. Ama benim makyaj videoları çekmem daha markalar için ilgi çekici olacaktı. Bu nedenle herkesin alanına, yaşına ve ilgisine uygun aslında videolar çekmesi gerekiyor. Bu konuda da bir niş üretmek oldukça önemli. Niş derken moda mı, sağlık mı, güzellik mi, makyaj mı, spor mu, hangi alanda iyiyseniz o alanda bir konu oluşturmanız gerekiyor. Benim gibi birçok şey yapmak isteyen biriyseniz aslında sizin profiliniz çorbaya dönüşüyor. Öyle bir çorba oluyor ki içerisine ne zaman kaşık bandırsanız farklı bir şey çıkıyor. Şimdi ben bunu yaptığım için aslında birazcık olumsuz dönüşler aldım. Markalar benimle çalışmaktan birazcık uzaklaştılar aslında. Çünkü çok fazla alanım vardı ve ben de bu eksikliği fark edip kanalımı böldüm. TikTok hesabımda sadece makyaj ve güzellik alanındaki şeylerimi tuttum, gönderilerimi tuttum. YouTube'da daha çok bu tarz konularda birkaç farklı konu daha var bu tarz şeylerde. Instagram'da ise daha kısa, etkileyici ama böyle herkesin bakıp da hı diyebileceği, kendisine bir ışık bulabileceği alanlara yöneldim.
Bu nedenle 3 farklı kategoride 3 farklı alanda içerikler üretmeye başladım. Siz bence benim yaptığım hataya düşmeyin. Kendinizde iyi olduğuna inandığınız, güvendiğiniz bir alan varsa bu alanda içerikler üretin. Bence çok daha faydalı olacak. Kararınızı verdikten sonra sıra geldi sosyal medyadaki profilinizi iyi bir şekilde oluşturmaya. İlk etapta biyografi bilgilerinizin doğru bir şekilde doldurulması gerekiyor. Profil fotoğrafınızın olması gerekiyor. Bazı insanlar profil fotoğrafına yazı ekliyor. Bence bu çok fazla kalitesiz bir görünüme yol açıyor. Yani bence profilinizde herhangi bir profil fotoğrafınız sade olsun, şık olsun, minimal olsun ve ilgi çekici olsun. Ardından biyografinizi detaylı bir şekilde doldurun. Ne yapıyorsunuz, nelerle uğraşıyorsunuz? Mail adresiniz ne? Mesela size ulaşmak için markalar mail adresinizi kullanıyor. Mutlaka profilinizde mail adresiniz bulunsun. Ardından işte alanınız, güzellikse güzellik, blogsa blog, vlogsa vlog, her neyse bunu yazmayı da mutlaka ihmal etmeyin. Bu konuda birazcık ekipman konusunda insanlar kafa karışıklığı yaşıyor. Aslında influencer olmak için en başta kaliteli ekipmanlara ihtiyacımız olmuyor. İlk başta ihtiyacın olan şey iyi çekim yapabilen bir telefon aslında. Telefondan görsellerini kaliteli bir şekilde çekip kaliteli bir şekilde yüklemeyi öğrenmen gerekiyor. Çektiğin videolar, fotoğraflar, arka plan, ne bileyim fotoğraflardaki netlik, videolardaki netlik, bunlar çok önemli detaylar. Eğer bunlar olmazsa hem algoritma sizi olumsuz yönde etkiliyor, videolarınızı öne çıkarmıyor, hem de izleyicinin ilgisini kaybediyorsunuz. İzleyici birkaç saniye sonra kaydırıyor size. Çünkü o kalitesiz görüntüyü artık hiçbirimiz tahammül edemiyoruz. Bizler de öyle. Karşımıza çıkan videoyu gördüğümüzde eğer ki bir kalitesizlik söz konusuysa direkt kaydırıyoruz. Artık sayfamızı oluşturduk, profilimiz oluştu. Sıra geldi takipçilerimizle iletişim kurmaya. İlk etapta takipçi bulmakta zorlanabilirsiniz. Bu nedenle etiketler kullanabilirsiniz. İnsanları takip isteği atıp da kendinizi gösterebilirsiniz ya da büyük hesaplara yorum atabilirsiniz. Mutlaka birilerinin ilgisini çekersiniz. Ardından takipçileriniz sizlere yorumlar yaptığında bu yorumları mutlaka dikkate alın. Onlara beğeni atın, yorum atın, karşı çıkın veya oluşturduğunuz gönderilerde takipçilerinizin cevap vereceği, hani size mutlaka yorum yazacağı şeyler oluşturun. Geçenlerde belki bunu, yani ben yapmam açıkçası. Bilmiyorum yapan var mıdır? Yani yapmak isteyen var mıdır daha doğrusu. Geçenlerde bir kadın pasta yapıyor. Ben de bu videoyu izliyordum. Pastanın içerisinde kıl var. Kocaman bir kıl ve bunun görünmemesi aslında imkansız. Kadın pastayı güzelce yapıyor. Kılı da karıştırıyor, fırınlıyor falan filan, bütün aşamalardan geçiyor. Bu kılı görmemesi imkansız ama o kılı oradan almamış. Çünkü neden? Her videoyu gören ıy kıl diyor, işte kıl var orada diyor, abla kılı görmedim diyor, bir sürü yorum atıyor. Ve bu kişi de bu yorumlar sayesinde belki normalde 100 kişinin önüne çıkabileceği bir videoyken milyonlarca kişinin önüne düşüyor ve milyonlarca kişi birbirine bunu atıyor. Aa gördün mü diye. Evet, tiksinerek atıyor ama Bildiğiniz gibi reklamın iyisi kötüsü olmuyor. Kendinin bir şekilde reklamını yapmış oluyor. Evet, bu konuda bu şekilde aslında. Peki influencer olmak için markaların ilgisini nasıl çekebilirsiniz? İlk etapta markaların ilgisini çekmek birazcık zor oluyor. Bu noktada yapabileceğiniz şeyler arasında influencer ajansları var. Bunlara mutlaka başvurun. İsterseniz bu ajanslar hakkında da bilgiler verebilirim. Bir video daha hazırlayabilirim. Yorumlarda eğer ki istediğinize dair yorum atarsanız ben de güvenilir ajansları hangileriyle çalışabileceğinizi, az takipçiniz bile olsa hangileriyle çalışabileceğinizi sizin için videoya olarak derlerim. Evet, bu videomda anlatabileceklerim temel başlıklarıyla bunlar. Umarım işinize yarar bilgiler verebilmişimdir. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.